Sümbül Efendi Türbesi nerede biliyor musun?
Şu arka tarafta.
Gidiyor musun oraya arada?
Evet, gidiyorum.
Sümbül Efendi Hazretleri'nin orada yattığına ait bir bilgim var ama fazla bir bilgim yok. Yani yanlış sizi yönlendirmeyeyim.
Kim olduğunu bilmeden dua etmeye gidiyorsunuz.
Kim olduğunu ama dua ediyorum yani. Şimdi mesela bir Fatiha okumak kadar güzel bir şey yoktur yani. Oraya gidip de elini açıp Fatiha okuduğun zaman zaten bütün duaların, bütün isteklerinin gerçekleştiğini düşünüyorum.
Ziyaret ediyor musunuz ara ara?
Tabii ki çok sık.
Kim Sümbül Efendi?
Yani tam olarak bilgim yok ama hani biz bu semtin insanları olduğumuz için sürekli yani camiden geçerken ziyarette bulunuyoruz, duamızı okuyoruz.
Külliyenin bulunduğu yerde eskiden bir Bizans kilisesi, Hagios Andreas Manastırı vardı. Fetihten sonraki 40 yıl boyunca metruk bir halde kalan bu kilise, Koca Mustafa Paşa tarafından camiye çevrildi.
Olduğumuzu anlatacak bir açıya geçer misiniz abi? Bu tarihi sergiyi görecek çifti.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Şurası bak böyle onu da görürsün.